Yani buradaki yapay zekalar biraz daha akıllı biliyor musunuz? Gerçekten. Aha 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 iki tekere kalktı. Yani <laughs> lan iyi ki bir yapay zekalar akıllı dedim. Selam oyun severler. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar Truck and Logistics'le karşınızdayım. Lanet olsun dostum. Şimdi nereye gidelim? Aa, burada varmış zaten bir iş. Bir dakika. Burada bir küçük sorunumuz var. Ona bir bakmam gerekiyor. Neden öyle oldu o? 900 derece tamam. Force feedback vesaire. Şöyle yapsam. Evet. Kendi kendine harekete geçti. Hayır. Başka bir sorun var bunda. Ya arkadaşım. Beni delirtmek mi istiyorsun sen? Al. Lan oğlum bir dur. Evet. Şunu da bir tekrar değiştireyim. Yani oyun içinde şey yok ama olsun. Ben kendim toplarım. Heh. Şimdi oldu hocam. O geri toplama özelliğini falan açtığım için sıkıntı oluyor arkadaşlar. Lan dedim gene ne oldu ya? Valla ağzının ortasına... Neyse. 7615. Daha iyisi var mı? Yok. Tamam. Bunu alalım o zaman. Arkadaşlar. Lan oğlum. Kendi kendine niye ESC yapıyorsun sen habire? Ağzını kırdığımına. Yalnız aracın rengi nasıl hocam? Üf. Yakıyor. Evet. Bu arada bayan sürücü şaptırdım. Getirttirdim hocam.
Evet arkadaşlar, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam, hani bu videoyu izledikten sonra dün sen işte Tourist Bus Simulator attın. Bugün de kalktın Truck and Logistics videosu atıyorsun. Hani bunlar zaten senin kanalında var olan şeyler. Ama küçük bir ayrıntımız var orada. Arkadaşlar bazı sıkıntılardan dolayı iki oyunu da bitiremedim. Hani yarım kaldı. Açıkçası kaldığım yerden de devam edemedim. Oğlum nereye gidiyoruz lan biz? Neyse. Dur hocam gelme. Aman diyeyim. Onun için dedim ki tekrardan temiz bir başlangıç yapayım. Hani bu oyunlarda. Yavaş. Şöyle duralım. Hani temiz bir başlangıç yapayım. Bu sefer güzel bir şekilde güzel bir seri çıkaralım. Bir de birazcık toyluk zamanına denk gelmişti hocam o videolar. Yani acemiliği üzerinden attım diye düşünüyorum şu an için. Tabii güzel videolar da çıkarabiliriz. İş böyle olunca. Hocam. Anam orası şey miymiş lan? Emniyet şeridiymiş. Neyse. Emniyet şeridinden gitmeye çalıştım az önce. Ve şunu da tekrar ediyorum. Her gün farklı bir oyun göreceksiniz kanalda. Onu da açık ve net söyleyeyim hocam. Hatta bundan sonra cumartesi pazar videolarını direkt işte perşembe veya cumadan hazırlayıp atacağım. Cumartesi pazarda artık keyif <laughs> yapacağım hocam. Çünkü sıkıntı oluyor. Ben çünkü hani her gün video atıyorum. Her gün video çekiyorum. İş böyle olunca bir yerden sonra beyin yanıyor. En azından diyorum şöyle cumartesi pazar bir anan avradını dinleneyim. Evet. Valla yani şu ana kadar güzel gidiyor. Hani arada bir böyle donuyor kasıyor gibi falan oluyor ama şu an grafikler full, FPS limitsiz vesaire, arada bir şey olabilir. Çarpılabilir hocam. Çok da şey yapmamak lazım.
Valla YouTube'la kavga edeceğim en son. Onun yaptığı puşluklardan dolayı videolarım bir izleniyor bir izlenmiyor, delireceğim hocam. Onun için bu saatten sonra böyle kafama göre şey yapacağım demiştim. Dünkü videoda sanırım. Oğlum açtım mı açmadım mı belli değil ya. Neyse tamam. Açtım galiba. Her gün böyle farklı farklı oyunlar, farklı mevzular. İyidir hocam. Hatta şunu da söyleyeyim. Anam sen nereden çıktın lan? O neydi ya? Ay insan bir kornaya falan basar. Hani bir irkilir, şöyle bir çekilirdim. Laps diye geldi ya çocuk. Manyak psikopat. Arkadaşlar şunu da anam söyle. Oo çok memnun oldum hocam. Çok memnun oldum. Girmişler birbirlerine bunlar. Bak kamyonet çok sinirli. Gel biraderim gel. Gel. Gel biz yol veririz hocam. Eyvallah. Yapay zekayla muhabbete girdim ya, böyle bir şey yok. Neyse. Hani tatil falan yapacak olsam bile emin olun hani kaç günlük tatil yapacaksam o kadar da video çekeceğim. Hepsini atacağım. Arada böyle belki hani tatile çıktığım vakitlerde vlog falan da gelir. Onları da depiştiririm araya. Ama hiç durmayacağım hocam. Hiç. İnşallah hani sizler de destek olursanız çok sevinirim. Kanalı büyüttükten sonra zaten bir oturacağım bilgisayarın başına. Oğlum bu ne? Ha onu göstermiyormuş. Tamam çok pardon, ben orada bir şaşırdım. Hani ETS'de böyle yuvarlağı falan da gösteriyor ya. Nereden gideceksin, ne yapacaksın. Orada direkt ters şeritten gösterdi. Ondan sonra arkadaşlar bir oturacağım bilgisayar başına. Full video çekeceğim. Sonra editör kardeşime göndereceğim. O da şey yapıp editleyip yükleyecek. Hiç boş geçmeyeceğiz yani Allah'ın izniyle. Tabii bir hastalıktır, derttir, tasadır çıkmadığı müddetçe elimden ne geliyorsa yapacağım. Böyle bir coştum video çekerken, ne oldu ben anlamadım şu an.
Dayı ne yapıyorsun? O sarhoş galiba. Nasıl gidiyor öyle? Sağ sol yapa yapa. Sağlık olsun. Aman. Aman aman. Evet, gayet şu an iyiyiz, hoşuz, güzeliz hocam. Yavaş. Biliyorsunuz bu oyun bir de yeni arkadaşlar. Yeni olmasına rağmen hani araç sesleri falan aynı değil. Ya yeni derken erken erişim. Öyle söyleyeyim. Araç sesleri falan hep değişik. Aslında şu oyunun üzerine birazcık düşseler yemin ediyorum 10 numara bir şey çıkacak ortaya da. En azından ETS gibi falan şeye müsaade etseler. Biz böyle bir harita modları falan görebilsek, yeni araç modları görebilsek çok güzel olur aslında da. İşte bakalım. Bu arada ben bunu torrentten indirdim. Yakında orijinalini alacağım. Bizde yalan yok hocam. Yani ne yapayım şimdi? Yalan mı söyleyeyim? Şu arada takılmaların sebebi bir şey galiba ya. Kayıt mı yapıyor, ne yapıyor? Yani normalde hiç sıkıntı yok çünkü arkadaşlar. Bir de FPS değerimi görebileydim. Çok güzel olurdu da. Neyse. Halledecek bir şekil. Ben buna kafalama girsem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Hatta kafalama da girmeye gerek yok. Bir dakika. Demokraside çareler tükenmez hocam. Gördüğünüz üzere. Hey be. Oo, kargoyu bu arada hasarsız getirmişiz. Mükemmel. Mükemmel. Şu an 11 dakika oldu. Dur bakayım şuradan bir yük daha alıp gidelim ya. Bir 20-25 dakikaya tamamlayalım. Bela olmaz. Şu 8000. Ay. Ayihi. Bunu alalım. Alalım hocam. Bir de burada yükleri falan kendimiz yüklüyoruz araçlara.
Ne oluyor biraderim? Nerede bu alet? Ha, şurada. Dur bir de dışarıdan sürelim ya. Aracın mekanikleri falan güzele benziyor çünkü. Haydi gidelim. Birazcık ağır geldi ama problem yok. Yalnız ben böyle süremem ki bunu. Sağ sol yapa yapa gidiyoruz. Anam. Tamam, bu sarıyla işaretlenmiş yerler genelde, bak şöyle göstereyim. Harita nasıl açılıyordu ya? Ha, ESC. Gerçi şu an hepsi beyaz. Tamam, şurası sarıydı arkadaşlar. Sarıyla işaretlenmiş yerler muhtemelen hani nasıl diyeyim, inşaat malzemeleri, şunlar bunlar. Yeşille işaretlenmiş yerler var. Orada farklı şeyler. İşte maviyle işaretlenmiş yerler vardı. Orada farklı yükler falan. Yola bir atlar mısın artık? Bak böyle bir bug var mesela. Gördüğünüz üzere. O yol kenarından, Allah, kayalardan falan gidiyorum. Yol kenarından kurtulamıyor bir türlü bir süre. Hadi bu sefer azıcık hız yapalım. Şu gece gündüz döngüsünü keşke değiştirebilsek. Çok güzel olur. Da neyse. Anam bak gene girdim oraya ya. İyi çıktı bu arada. Evet arkadaşlar, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum. Biraderim öyle gelme ama. Öyle gelirsen olmaz. Araç tepkileri çok gerçekçi bu arada. Allah. Bir an böyle duramayacağım zannettim. Yani morumsu ışıklarım nasıl? Bu arada pek mor olmamış o ama olsun. Bir ara mor artırım ben onu.
Yani buradaki yapay zekalar biraz daha akıllı biliyor musunuz? Gerçekten. Aha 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 iki tekere kalktı. <laughs> Yok artık ya. Kaçıncı dakika lan bu? He tamam. <laughs> Yani <laughs> lan iyi ki bir yapay zekalar akıllı dedim. Adam iki tekere kalktı gidiyor. Helal be kral. Vallahi takdir ettim seni şu an. <laughs> Böyle bir şey yok. Hayır bir de arkasından gidiyoruz ya. Münasip bir yerde önüne geçsem bari ne yapacağı belli olmaz. Bu biraz psikopat çıktı çünkü. Vallahi psikopat çıktı. O neydi öyle ya? Bak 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 bak. <laughs> Beyefendi manyak mısınız acaba? Yo hak. Yapacak bir şey yok hocam. Artık yani önüne geçmem gerekiyordu çünkü. Ama yani hocam bunlar çok psikopat ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz efendim. Şimdiden çok teşekkürler. Sağ olunuz, var olunuz. Evet. Ben bu korna mevzusuna çok takığım ya. Neden bilmiyorum ama. Sürekli böyle bir basmak istiyorum. Yavaş, yavaş. Bu arada tırda retarderi falan var mıydı acaba bak. Onu bilmiyorum. Ya aldığımız zaman bakalım. Ve şuna da bir bakalım. Hani belki mod mevzusu falan açılmıştır, bir şeyler olmuştur. Yeni araçlar falan görürüz. Ananı avradını. İşte harita, farklı bir harita falan varsa çok çok güzel olur. Bu arada birçok oyuna göre bence haritası güzel oyunun. Yani canlı en azından. Canlı olduğunu hissettiriyor. Baksanıza trafiğe. Adam iki tekere kalktı ya. Nasıl psikopatlıksa yani bu.
Hadi ama beyefendi. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Anam, anam yakıt bitiyor. Sarı sarı ışıklar yanıyor. Neyse hallet. Bismillah. O ne yaptı öyle? Şerit mi değiştirdi, boyut mu değiştirdi anlamadım. Değişik. Bak bir şey söyleyecektim, unutturdular ya. Neyse. Sağlık olsun. Şimdi anam orada bir şey var. Bak Allah. Ya hocam. Benim hatam ama. Yani NPC'ye suç bulmamak lazım. Çok hızlıydım. Yani buralarda benden hızlısı yok zaten hocam. Ve bir girelim. Dur. Ne yapıyorsun? Dur. Evet. Gayet güzel. Bak yollar böyle çok uzun da değil. Hani çok da sıkmıyor demek istediğim. Gayet de güzel yani. Bak direkt sarıda harekete geçiyorlar bu arada. Olması gerektiği gibi. Hani sarıda hazırlanırsın ya aracı kaldırmaya. Bak sarı yanda hazırlanıp hemen yeşilde kalktılar. Ulan ETS'de 2 saatte ayaklanamıyor arkadaşlar. Ağzını gırdıklarımını. Ben bunu nasıl göreceğim şimdi? Buradan göremiyoruz. Lan oğlum. Evet. İnşaat bölgesine şap tutturduk. Ben bunu nereye koyacağım lan? Ha oraya. Bakayım oraya. Şöyle açıktan alayım. Anam.
Olur olur. Evet. Bir ufak hani şey olmuş. O kadar da olsun artık. Yapacak bir şey yok. El freni falan çalışsa belki kaydırabiliriz de. Dur onu da ayarlarım ben bu arada. Evet hocam. Ablamız da bayağı güzelmiş ha. Arkadaşlar, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz. İki iş yaptık. Bence güzel de oldu. Umarım sizler de benimle birlikte eğlenirsiniz. Buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz teşekkür ederim. Sürçülisan etmişsem affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.